Afiyet olsun anneciğim. Elhamdülillah diyecektin galiba. Değil mi canım?
Evet.
Elhamdülillah diyen ağzını öpeyim senin yavrum benim. Miraç bunlar ne?
Minecraft.
Minecraft mı? Aa, daha yakından bakayım mı onlara ben? Bunlar Minecraft değil sanki ya. Bunlar da mı Minecraft?
Yok onlar Minecraft değil.
Ne bunlar, anlatır mısın bana? Ama ağzında öyle varken ben duyamıyorum. Miraç ne yapıyorsun? Su mu içiyorsun anneciğim?
Evet.
Afiyet olsun sana. Elhamdülillah dediğini duyamadım.
Elhamdülillah.
Oy ben senin o elhamdülillah diyen ağzını öpeyim.
Anne içmedim. İçmedim ki.
Ha, içince mi elhamdülillah deniyor?
Evet. İç, içmeden önce Bismillahirrahmanirrahim.
İçmeden önce ne deniyor duyamadım.
Bismillahirrahmanirrahim diyor.
Ağzına koymadan söyle.
Bismillahirrahmanirrahim diyor.
E tamam de bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Evet.
Sıra sıra kuvvet. Sesini aç.
Evet açarız birazdan. Onu boş ver sen şimdi. E, içtin ne demen gerekiyordu?
Elhamdülillah.
Afiyet olsun anneciğim. Aa, elhamdülillah diyen ağzını öpeyim senin. Can parçası. Miraç bunlar ne?
Minecraft.
Minecraft mı? Daha yakından bakabilir miyim onlara?
Evet. Ehe.
Hmm. Ne bunlar Minecraft değil ama.
Minecraft. Bu Titan T V ben bu
Ama öyle gösterme. Şöyle göster bak. Elini şuradan göster. Bu mu?
Titan T V ben bu Skibidi tuvalet, bu Skibidi tuvalet.
Ay, düzgün göster. Gö- Hangisi? Hangisi Titan T V? Ben göster göremiyorum. Oo, su döküldü. Önemli değil. Islanma. Hangisi Titan T V Man? Yanındaki ne?
Skibidi tuvalet.
Skibidi tuvalet. Yanındaki ne?
Skibidi tuvalet.
O da mı Skibidi tuvalet?
Evet.
İ- İkisinin farkı ne?
E bu çiğmen, bu da Skibidi tuvalet.
Hmm, tamam. Onun yanındaki ne?
E tekne ve cimcir.
Tek... Hmm. Ha, cımbız.
Cımbız.
Tekne ve cımbız, tamam. Miraç bunlar ne? Vay vay vay. Gerçekten de Minecraft'lar. Bu kırmızı kafalı Minecraft ne? Adı ne?
Bilmiyorum ki ben.
Mavi kafalı bile isimlerini bilmiyor musun?
Ben ben şunun adını biliyorum ama e, işte canavar okulundaki öğretmenin arkadaşı şu.
Hmm, mavi olan öyle mi?
Evet.
Baksana. Sen bu evi ev mi yaptın bunlara? Ne yaptın böyle?
Evet, kıyafetlerini çıkardım.
Kıyafetlerini de çıkarmışsın. Ay ayağım ıslandı Miraç sana derken ben ıslandım. <laughs> Şaşkınım galiba.
En son adı.
Miraç, baksana. Buraya masa yapmışsın evlerine, dolap yapmışsın, çek, çekmece yapmışsın.
Mas masa yapmadım. Masa yapmadım. Onlar o
Şu, şu sarının önündeki ne?
ocak.
Ocak mı? Pardon, ben masa zannettim. Ee, çekmece yapmışsın ve kıyafetlerini o çekmecelere doldurmuşsun düzenli bir şekilde. Onlar odada ne yapıyorlar peki?
Bekliyorlar yemek pişsini.
Yemek pişmesini bekliyorlar.
Bunlar da bunlar da dışarıda güneş batmasını izliyorlar.
Evet. Hı. Aa, güneşin batışını izliyorlar. E şu evin tepesindeki siyah Minecraft ne yapıyor?
E, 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 nöbet tutuyor bir de ezan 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 ezannemiz
Hı. Ezan ne zaman?
ezannemiz zaman okunması için bekliyor. Onlar da oruç tutuyor çünkü.
Onlar da mı oruç tutuyormuş? Allah kabul etsin onların orucunu da o zaman. <laughs> Aa, benim tatlı oğlum.
Anne bazıları katkını çıkaramadım da o yüzden.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık anneciğim. Sen oruç tutuyor musun peki?
Evet. Ay yok.
Neden?
Hastayım.
Hasta mısın?
Hı hı.
Neyin var aşkım?
Bilmiyorum. İshalim.
Oy, geçmiş olsun bir tanem. Allah şifanı versin. İyileşince tutacak mısın oruç?
Evet.
<laughs> Allah kabul etsin. Seni çok seviyorum anneciğim.
Anne bu elimdekini sormadık.
O ne?
Ok.
Ok mu? Vay canına.
Fırlatıyoruz.
Tamam, kolay gelsin. Hadi hoşça kal de bana.
Başka gel.
Hoşça kal değil.
Yani diye
Sen R'leri söyleyebiliyorsun değil mi artık?
söylüyorum da hoşça gel diyorum hala.
Ha, onu da söylersin yakında. Akıllı çocuğum benim.
Anne,
Tolga abin sana gitar mı almış?
evet küçücük.
Küçücük mü? Bence gayet büyük. Oo, sesi de güzel çıkıyormuş. Öpücük ver bana bakayım. Oh canımın içi.